Gençler, Hacılar Köyü'nün merkezindeyim. Küçük bir herhalde on beş yirmi belki üç beş hane daha fazladır. Küçük bir köy. Orman köyü. Tam merkezinde çok güzel bu ulu bir çınar var. Şuradan ileriye gidildiğinde camisi ve beni korkutan güzel yol arkadaşım. Küçük bir dağ köyü ama hoş. Evet gençler, ünlü düşünür ne demiş? Hava güzel, tam da bir dağ havası alma zamanı. Ben de Mevlam nasip etti, bir aksilik olmadı. Pamukova'dan gene Sakarya'ya bağlı Geyve'nin Hacılar Köyü var. Pamukova'ya yaklaşık on beş yirmi kilometre civarında. Ama rakımı beş yüz altmış ya da beş yüz doksan metre olması lazım. Şu an orada, oradayım. Tam civar böyle hakim bir tepe noktası. Şöyle bir küçük bir dönüyorum. Şu an arkamda Hacılar Köyü, Emek Tarım. Şöyle bir göstermeye çalışıyorum size. Hani arka kameradan ne kadar manzara gözükür bilmiyorum ama manzara çok güzel, hava çok çok iyi. Şimdi hemen ön kameraya geçiyorum. Diğer görüntülerimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Tam karşımız Pamukova. Şu aşağıdaki gözüken köy Cihadiye. Benim köyüm. Hemen şöyle geçiyorum. Hemen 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 geçtim. Şöyle geçiyorum. Tam şurada Sakarya Nehri'nin üzerinden geçmiş olduğumuz Çardak Köyü. Biraz önce üstünden geçtim. Çardakköy, Özbek, Fevziye öyle diye gidiyor. Evet, köye doğru dönüyorum. Burası da ünlü Geyve'nin Hacılar Köyü ve Emektarım.
Evet, ünlü şairin de dediği gibi insan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, işte o güzel Sakarya. Ovamızı sulayan güzel Sakarya nehrimiz göstermeye çalışıyorum sizlere. Evet, dönüş yoluna geçtim. Hiç pedal basmadan bir aksilik olmadı. Neredeyse sıfır noktasına kadar, Sakarya Nehri'nin dibine kadar geldim. Yoluma devam ediyorum. Güzel çamların ve çam kokularının içinden yoluma devam ediyorum.